Selin Yılmaz'ın yakınları mı?
Evet, annesiyim ben.
Hayati tehlikeyi atlattı. Artık merak etmenize gerek yok.
Çok şükür.
Duyabilsem kalbini, okuyabilsem seni, sessiz feryatlarını, acı ağıtlarını, tüm haykırışlarını hissetmek istiyorum. Sana yaklaşıp sen de ölmemle gözünü görmek istiyorum.
Anne uyanıyor.
Annem.
Bir tanem.
İyisin.
Ah ya, iyiyim ben, sen beni düşünme. Bu halde bile annesini düşünür.
Ama sizi yerim, bir de kıskanırım.
Kıskan bu defa Nazlı. Değil mi?
Merak etme, her şey yolunda. Bir iki güne ayağa kalkar dedi doktor.
Aliş.
Ee, bana ayrılan sürenin sonuna geldik. Neyse. Ben gideyim bir doktorla konuşayım. Sen de geç istersen Ali birazcık.
Yok buyurun lütfen.
Gel gel geç.
Sağ olun. Bayağı sağlammışsın. Doktor seni bile gömer dedi vallahi.
Güldürme. Yaklaş.
Ee, isterseniz biz çıkalım.
Gerek yok. Londra'ya gittiğimizde kredi kartını bir günlüğüne bana vereceksin. Unutma.
Sen hafızanı kaybetmemiş miydin ya?
Oğlum işte kadın milleti bak. Konu alışveriş olsun, hafıza kaybı falan hiçbir şey önemli değil.
İstediğin bir şey var mı?
Ah, çok açım.